Merhabalar canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak Burcu, senin için kapattığım Mart gelişmelerine bakıyorum canım. Mart ayındaki gelişmelerin hangi yönlü olacak? Bakın hemen şurada. Sen de tabi bu arada dileğini dile, duanı et canım. Şurada bir insan çıkmış, sanki ayakta bir işini görüyor diyeyim. Artık rahatlayacak. Hem fiziksel hem ruhsal bir bütünlüğe ulaşacak. Bir dingin dönemi olacak. Artık kafa karışıklığın varsa bu geride kalacak canım benim. Açalım sizler için. Şöyle bir hadi bakalım. Bir de uzun yolun çıkmış dışında. O şekilde bir düzen çıktı. Yurt dışı bağlantılı işlerin söz konusu olabilir. Çabukça gidip geleceksin. Seyahat olabilir canım benim. Veya bir hane değişikliği, bir iş değişikliği söz konusu olabilir. Toplu iki parça halinde paran var. Birini sana yedirmemek için bölmüşler canım benim. Yani bir konuda hakkın yenmiş. Buna belki canın sıkılıyor. Belki geçmişten gelen bir problemin bu. Ama tek cebine girecek, girmediyse eğer bu hakkını almadıysan şunu alacaksın. Şunun için de canım hukuksal bir mücadele başlatmış olabilirsin. Bu hukuksal mücadele veya kendin mücadele veriyorsun. Artık bacındır, kardeşindir, almaya çalışıyorsun belki hakkını. Belki arkadaşlarınızdan. Bu hakkı da söke söke alıyorsun gibi çıkmış canım. V, U, Y harfinde bir insanla gönül ilişkisi yaşayabilirsin. Ayrılık yaşadığın partnerinin ya da işte eski eşin olabilir, nişanlın, sözün olabilir. Eğer ondan haber bekliyorsan isminin içinde bu dediğim harfler varsa isminde, soy isminde bu kişi ışık hızıyla sanki canım benim sana haber yolluyor. Ayrıca uçaklar çıkmış hep, görüyor musunuz canım benim? Hep uçak çıkmış, hep yolculuk çıkmış size. Bu yolculuklara belki daha önce düşündün gidemedin ama artık gideceksin buralara. Bir kişiyle sürtüşmen, tartışman olabilir. Hane içinde belki tartışmalı, sıkıntılı durumlar olabilir. Maddiyatın verdiği rahatsızlıklar çıkmış sanki aile huzurunu kaçıran. Ama bakın nasipleriniz, gördünüz mü? Balıklar geliyor, hane içine giriyor canım benim. Hane halkı da bir huzur, düzen bulacak. Alt tabağımıza bakıp yorumlayalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3 canım. 4 ayrı kısmetin. Biri dışına aktı, dışarıdan gelecek bir kısmetin var. Bakın burada da toplu toplu dertlerinizi dışarı atmışsınız.
Sıkıntından kurtuldun. Burada bir kapıyı açmaya çalışan bir insan var. Ama bayan silüetli gibi çıkmış. Bayan suretinde çıkmış. Canım benim. Ve bir kapıyı zorluyor. Yine de erkek izleyicilerim de vardır. Genel olarak söyleyecek olursam bir kapı zorlanıyor bir insan tarafından. Evet canım benim. Bu kapıyı açmak için çok zorlanacaksın. Çok sıkıntılar çekeceksin. Belki ayrılık yaşıyorsun. Çocuğunu almak istiyorsun. Belki maddi konuda bir gelişme yaşamak istiyorsun. Bu kapıyı zor da olsa açacaksın. Bakın burada ne gözüküyor, gördünüz mü? Bir keçi. Görebiliyor musunuz şurayı canlarım? Boynuzları var. Bak gördün mü boynuzlarını? Bak gözünü gördün mü? Bak şurayı gördün mü? Hem tavşan gibi hem keçi gibi. İçinde bir kin, nefret büyütmüş olabilirsin birine karşı. Artık bana bunu yaşattığı için onu affetmiyorum dediğim bir kişi olabilir. Bir adağın olabilir. Canını sıkıyorlar belli. Karaca bir keçi. Canının sıkıntısı, yani bir ah ettiysen o kişi iflah olmaz canım. Çok büyük çıktı. Bak bura senin tam düşündüklerin, kalbin canım. Tamam mı? Aynı zamanda adağın olabilir bu konunla ilgili. Ne yapıyorsun? Bu dileğin kabul olmuş. Sen bu adağı yerine getirmek için uğraşıyorsun. Kapkara, simsiyah hem keçi gibi. Tavşan da şöyle yorumlayacağım canım. Endişeli, korkulu bir durumun olabilir. Bir şey için panik yapıyor olabilirsin. Kaygılanıyor olabilirsin. Bunları bir geride bırak. Bir kendine gel. Emin ol, senin istediğin kötü sonuç gelmeyecek canım. Sıra sıra askerler mi desem, askerler çıkmış canım bak. Gördünüz mü? Bu askerde olan bir yakınınız olabilir. Ya da bir banka kuyruğu olabilir canım. Yani bir işte gruplaşa çalışmalarınız olabilir. Belki komşuluk ilişkileriniz. Yani çok sık insanlarla görüşeceğini söylüyor canım benim bura. Aynı zamanda asker yakınınız eve dönebilir. Eğer bir asker beklemiyorsan, böyle bir tanıdığın falan yoksa bu asker senin güçleneceğini, düşmanlarına karşı zafer kazanacağını resmen anlatıyor. Burası hiç yorumlamaya bile gerek yok. Çok muhteşem geldi falınız canlarım. Evet, sizler için Mart ayı açılımını yaptık sevgili canlarım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyelim.